Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta kolay bankamatik yapımını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce malzemelerimizi alırsak çim blok, sandık, çam tuzak kapısı, huni, tuval, şalter, redstone, gözlemci, yapışkan piston, fırlatıcı, elmas ve kuvars bloğudur arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar yapacağımız alanı seçiyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok koyduk. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yani bununla birlikte 8 blok olacak. Daha sonra şunu da aynı buraya aynı uzunlukta yapıyorum. Daha sonra bu uçları birleştiriyorum. Dikdörtgen oldu arkadaşlar. 8'e 7. Daha sonra şurayı ikişer ikişer yükseltiyorum. 3 blok, yani 2 blok yükselttiğimiz zaman ön olsun. Şurası bizim işlemimizin yapacağı yer. Basınç plakasını unutmuşuz arkadaşlar, pardon. Evet. Basınç plakasını şu şekilde koydum. Tabela da almamışım lan. Onu da şu redstone yerine koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şurayı ben kapattım hemen. Bir adet tabela. Sonra şurayı şöyle kapattım. Ardından buraya tuval. Sonra arkadaşlar şuraya geldik. Ne diyelim? Atıyorum paramızı attık ya buraya, elmasımızı. Burada şalter olacak. Bunu ayarlayacağız en sonlarda. Elmasımızı attık, içeride kaldı ya elmas. Şaltere bastık. Burada bir tane sandık olacak. Oraya gelecek. Şimdi onu ayarlayacağız şimdi. Evet. Fazla kırdık. Buraya kırdık, iki tane onu koyduk. Daha sonra arkadaşlar fırlatıcımızı alıyoruz. Kuvars lazım, şu artık lazım değil. Fırlatıcıyı tam buraya koydum. Daha sonra bunu kapattım. Yok, fırlatıcının üstü açık kalsın arkadaşlar, çünkü burayla bağlantılı olacak o. Sonra arkadaşlar gözlemci ve yapışkan piston. Ardından redstone, şalter, tamam. Gözlemci böyle. Bu gözlemci böyle. Bakın tekrarlayıcı bir sistem oldu. Şuraya bir adet yapışkan piston koydum. Daha sonra şu şekilde redstone'ları götürdüm. Şurayı da tamam. Bakayım şey oluyor mu? Evet. Sistem hazır gibi.
Şu an bir bakalım. Ha, şu şeyi yapmamışız. Neyse, bu da kolay. Hemen yaparız. Tamam. Şimdi attığımız paranın, yani elmasın kaçmaması için şöyle bir etrafını kapattım. Tamamdır. Sonra arkadaşlar burayı da birer blok yükseltiyorum. Tabi şura 3 blok olacak. Tamam. Geri kalanları sadece birer blok yükseltiyoruz ve üstlerini kapatıyoruz. Evet. Bir deneyelim. Ondan önce ben bu clear'ı çekeyim hemen. Clear. Tamam. Atıyorum arkadaşlar benim. Ha, bu arada şu çam tuzak kapısını da koyalım da. Tamam. Atıyorum arkadaşlar benim bir stek elmasım var. Ve bu elması ben hesabıma atmak istiyorum. Evet. Attım. Gördüğünüz üzere. Şu an gelmedi. Ama şalteri basınca bakın gelmeye başlıyor. Tabi bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz şaltere bastınız ama elmas gelmiyor. Bunun gelmemesinin sebebi, iki sebebi vardır. Birincisi içindeki elmas bitmiştir veya daha buraya attığınız elmaslar huniler bildiğiniz üzere yavaş yavaş getiriyor. Daha fırlatıcıya doldurmamışlar. Yani iki sebebi bu. Ama şu an gördüğünüz üzere bakın durdu. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz mü? Yani biraz bekleyin, öyle çalıştırın bence. Benim önerim. Evet, böyle de arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.